Aldanma mahzun yüzüne, o şarkıyı bilmiyor musun? Tüdenya söylüyor işte onu.
Bilmiyorum ki.
Bir kuple dinleteceğim ya, bir dakika.
Tamam.
Bunu nasıl bilmem?
D J, D J, D J Esra.
Ben arabesk D J'yim.
Aldanma çocuksu
Mahzun yüzüne.
Yok.
Nasıl?
Bende yok hocam bunlar. <laughs>
Şakayı mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Yok gerçekten. Ha yok, biliyorum canım şarkıyı.
Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Oturumu açıyorum arkadaşlar. <laughs> Bugün farklı bir konseptle giriş yaptık. Şey de olsaydı keşke bir tane çekicimle dan tokmağım ne?
Aa, to takmak mı? Onun yerine şey getireyim. Klaketi getireyim. Tak. <laughs>
Sağ ol canım. Ben başladık mı bu arada?
Başlat başlat.
Merhaba arkadaşlar. Çok garip oldu bir <laughs> Gerçekten ben kamera arkası falan gibi bir şey zannettim bu.
Yalnız hocam yalnız talk show <laughs> açar gibi, evet arkadaşlar başlıyoruz gibi.
Evet e, sevgili izleyiciler mi diyeyim, haber sunuyor gibi hissettim kendimi, alışık olmayınca hiç böyle masada ders de anlatmam normalde, masada konuşmam da.
Bugün slime yapıyoruz hocam.
Arkadaşlar slime
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz de diyeyim bari.
<laughs> burası da kirinden ölmüş gene Başak Burcu bir insana böyle bir masa, neyse. Gerçekten başladık mı ya? Bu video mu?
Başladık hocam. İnanma, inanması güç olabilir ama başladık.
Ha, başa olmazsa biraz şey oldu.
Yok yok. Güzel güzel.
Devam mı edelim?
Doğal görünüyor.
Arkadaşlar merhaba, toparlayamadım vallahi, kusura bakmayın. Evet, Aile Birleşimi LanguageCert sınavının dördüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Sınav beş bölümden oluşuyordu. Birinci bölüm kendinizle ilgili üç tane soruyla karşılaşacaktınız. İkinci bölüm durumlardı. Bir durum verecek ve siz başlayacaksınız. İkinci durumda da e, o başlayacak, siz cevap vereceksiniz gibi. Üçüncü bölüm resimlerdi biliyorsunuz. Resimler kısmında tamamladık. Karşılıklı e, resimlerdeki farkları buluyordunuz. E, dördüncü kısım listening kısmı arkadaşlar. Listening kısmı ama mesela burada şeyle ilgili de bilgi vermek istiyorum. I E L T S'te bu listening kısmını bant kaydından dinliyorsunuz. Kasetten diyecektim. <laughs> Kaset kim, biz kim, yeni nesil bilmez. Yani bir C D'den.
Evet.
C D değil mi artık? C D'den dinliyorsunuz. Yani otomatik bir ses kaydı dinliyorsunuz.
Ses kaydını da diyebiliriz.
Ama LanguageCert, benim şu anda anlattığım sınavda ses kaydı yok. Bunu tamamen sınavı yapan kişi, siz onu göremiyorsunuz tabii ama dördüncü bölüme gelince diyecek ki size, evet arkadaşlar, şimdi size arkadaşlar demeyecek, o benim YouTuber'lığımın, YouTuber'lık yalnız verdiği bir şey. Ee, evet diyecek, şimdi bir para, paragrafımız var ve size üç tane soru soracağım bununla ilgili diyecek. Siz bu üç soruyu ekranda görebileceksiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Çünkü hani e, bir paragraf okuyacak neticede orada neleri yakalamanız gerektiğini bulmanız lazım. Mesela benim şimdi okuyacağım paragrafla ilgili Ahmet Bey tahtaya yansıtacaktır.
Üç tane sorulumuz var. Bu sorular şu: birinci soru, how old is Bernal? Yani Bernal denilen birisi var, demek ki bu bir isim. Bernal kaç yaşında? Where does he work? O nerede çalışıyor? Ve what time does he finish work? İşini kaçta bitiriyor? İşten kaçta ayrılıyor gibi de söyleyebiliriz. Arkadaşlar, bu pasajlarda en çok sorulan sorular okuduğu kişinin ne iş yaptığı. What is his job? What is her job? What does he do? What does she do? Bunları tek tek yazmak ister misin? Hızlı mı söylüyorum?
Yazarız hocam, sıkıntı yok.
Yazar mısınız? O zaman şöyle yapalım. Pasajımıza geçmeden önce, pasajdaki soruları yazmadan önce genel itibariyle ne tür sorular çıkabilir ona bakalım. How old is he? He demez de mesela okuduğu pasajdaki kişi Ahmet ise how old is Ahmet diyebilir. How old is Ayşe diyebilir. How old is she diyebilir. Yaş, yaş sorulabilir. Meslek, ne iş yaptı? What is his ya da her job? Ya da what does he do? What does Ahmet do? What does she do? Where does he work? Nerede çalışır? When does he, hep he ile yapıyorum ben. She de olur. Artık hepsini tek tek saymayayım. What time ya da when does she wake up? Kaçta uyanıyor? Atıyorum. How does he go to school? Okula ne ile gidiyor? Orada demiş ki mesela okula yürüyerek gider. Okula otobüsle gider. Efendime söyleyeyim, hafta sonları ne yapar? İşte arkadaşlarıyla ne zaman buluşur? When does he meet his friends? Ya da işte what does he do after work? İşten sonra ne yapar?
Hocam peki eee, şimdi ilk başta şey dediniz, bu dördüncü bölümle alakalı. O bizi görmüyor. Önce şeyi sorayım. Zeki Müren bizi görüyor mu? Daha doğrusu biz onu görmüyoruz.
Evet.
O bizi görüyor ama, değil mi?
Evet, tabii ki canım. E, sınavın başından itibaren siz görmüyorsunuz, sadece ses duyuyorsunuz.
Evet.
O sizi hep görüyor, kameranız açık.
Peki e, biz orada paragraf vesaire ekranda kalıyor değil mi?
<coughs> O yüzden <coughs>
Yani
paragrafı göremiyorsunuz.
ha, göremiyoruz. Sadece şey, sadece listening.
Listening bu. List, listen.
Hmm.
Soruları görebiliyorsunuz.
O gördüğü için de herhangi bir yerden yardım alma, kopya çekme gibi bir şansımız da yok. Hani orada bir şeyleri kurcalama şansımız da yok değil mi? Hani bunu sormak da doğru değil belki ama.
Zaten sınav merkezindesin. <laughs> Evden girmiyorsun. Zaten sınav merkezindesin.
Hmm,
Orada gözetmenler var, kameralar var her taraf. Ne diyorsun Ahmet Bey?
anladım.
<laughs> Burayı kes bence. <laughs> Olacak iş değil. Arkadaşlar, sınav merkezindesiniz ve ben hep başından beri söylüyorum. O sizi görüyor. Sınavı yapan kişi sizi görüyor. O derken o o o böyle büyük bir şeymiş gibi.
Evet.
Ee, sınavı yapan kişi sizi görüyor. Her zaman o yüzden özgüvenli, gülümseyerek, mesela ben bazen kendi çalıştırdığım öğrencilerimden yine online dersler yapıyoruz hep. Ee, her yerden online öğrencim var. Ee, mesela öğrenci beni dinlerken şöyle yapıyor. Kameraya yaklaşmış. Diyorum ki yapma, öyle yapma, dinle normal yüz ifade. Hocam gözünü kısınca daha mı iyi anlıyorsun? Hani o yüzden böyle rahat görün.
Not alabilirsiniz. Bu arada kalem kağıt bu kısımda, yani sınavdan sınavın başından itibaren kalem kağıdınız olacak. Bu kısımda not alabilirsiniz. Zaten not almanızı istiyorum. Sakın cümleyi kurmaya çalışmayın kişi okurken. Mesela kaç yaşında? Atıyorum yirmi beş yaşında. yirmi beş diye not alın. Siz zaten ekranda göreceğiniz için soruları, o yani soruya nasıl cevap vereceğiniz gözünüzün önünde. Siz sadece cevabı öğrenmeye çalışın. Evet, çok uzattık. İlk pasajımızla başlayalım. Ben pasajı size okuyacağım. Siz de kendinizi denemiş olursunuz. Sonrasında tabii Ahmet Bey pasajları da yayınlayacak arkadaşlar, okuduğumuz pasajları. İlk olarak sorularımıza bakalım. Ekrana şu anda geliyor, Ahmet Bey yazıyor. Birinci sorumuz How old is Bernal? Bakın demiştim, en çok çıkan sorulardan biri. Bernal kaç yaşında? İkinci sorumuz Where does he work? O nerede çalışır? Nerede çalıştığını soruyoruz. Bu da ne iş yaptığı da olabilir, nerede çalıştığı da olabilir. Çok sorulan bir soru. What time does he finish work? When diye de sorabilir bunu. Ne zaman? What time diye de. What time does he finish work? Kaçta işini bitirir demiş olduk. Evet, ben pasajımızı okuyorum. Siz de yakalamaya çalışın. Sonrasında bu pasajı yayınlayacağız biz. Ama siz sadece dinleyeceksiniz sınavda arkadaşlar. Pasajı hiçbir zaman görmeyeceksiniz Ahmet Bey'in dediği gibi. Okay. Now I am going to read the passage. Hello, I am Bernal. I am forty-six years old. I am French. I live in Paris. I love cooking French food. My favorite dishes are ratatouille and pasta. I work at a restaurant in Paris. Its name is La Bistrot. I start work at half past eight and I finish work at ten o'clock in the, in the evening. I don't work at weekends. My work, um, sorry, I work hard but I love my job. Okay, pasajımız bu kadar. Bunu okuduktan sonra diyecek ki Now I am going to read the passage for the second time. İkinci kez okuyorum şimdi size diyecek ve ikinci kez okuyacak arkadaşlar.
Hocam çok pardon. Peki orada bir boşlukta direkt cevabı bizim yazmamızı mı isteyecek, şıklar mı çıkacak?
Şık falan yok. Direkt siz soracak, yazmanızı da istemeyecek.
Hmm, direkt sadece şey anladım.
Yazı falan yok. Yani şimdi ben bunu okudum ya, ikinci kez okuyacağım. Hani birincide mesela yakalayamadığınız şeyleri, mesela birinci soruyu yapmışsınızdır. Kaç yaşında olduğunu bulmuşsunuzdur. İkinci soruyu yapmışsınızdır. Üçüncüyü yapamamışsınızdır. Ya da üçü yapmışsınızdır, bir iki yap. Yakalayamadıklarınızı ikinci okuyuşunda yakalamaya çalışın.
İki kere mi okuyacak toplam maksimum?
İki kere okuyacak. Birinciyi okudu. Okay, now I am going to read it again diyecek. Ya da for the second time diyecek. İkinci kez okuyorum diyecek. Bir daha okuyacak.
Onu bizim istememize gerek yok değil mi? Kendisi otomatikman okuyacak ikinciyi.
Evet, evet.
Yoksa ihtiyacımız var.
Kendisi otomatik <laughs> okuyacak. Neyse, ben Ahmet Bey'in bazı sorularını tuhaf buluyorum ama sizler hiç tuhaf bulmuyorsunuz.
Hocam,
Herkes teşekkür ediyor. İyi ki Ahmet Bey sordu. Hocam tam aklımdan geçen soruyu sordu diyorsunuz.
hocam hiç bilmediğim için bu konuları direkt yani İnsanın aklına gelebilecek soruları soruyorum.
Vallahi şaşırıyorum. <laughs>
<laughs>
Haklısın. İkinci kez okumayacağım ben. Soruları cevaplayalım. Sorularımız şuydu arkadaşlar. Birincisi how old is Bernal demiştik. Bernal kaç yaşında? Burada başlarken bakın zaten how old is Bernal diye is bakın başta soru sorarken eğer arkadaşlar sıkıntınız varsa W H sorularıyla alakalı e, videolarımızın serisini şuradan izleyebilirsiniz. Önce W H sorularını izleyin. W H sorusu yani how old en başa gelmiş, sonra is'i başa almışız. How old is Bernal ya da is he dedik. Kaç yaşında? He is ya da Bernal is. Bunu yakalamış olmanız lazım. Çok basit. forty-six deyip bırakabilirsiniz. He is forty-six years old. Bernal is forty-six years old diyebilirsiniz. İkinci sorumuz where does he work demiştik. O nerede çalışır? Sorumuzun cevabı he works. Geniş zaman S takısını unutmayın. He works. O çalışır. In a restaurant dedik. In a restaurant in Paris. Paris'te bir restoranda çalışır. Çünkü şey demişti. I work at a restaurant in Paris. He works at a restaurant in Paris diyebiliriz. Üçüncü sorumuz what time does he finish work? İşi kaçta bitirir demiştik. Ee, burada da he, bakın does he diyor. Ee, geniş zamanda olumlu cümlelerde he diye başladım. Do'yu gizledim. Yine sıkıntınız varsa lütfen önce geniş zaman düz düzgün cümle kurulumlarını öğrenin. Önce geniş zaman videomuzu izleyin. Onu da buradan tekrar izleyebiliyorlar mı? İki tane link verebiliyor muyuz? Tamam, buradan izleyin arkadaşlar. He works, pardon, he finishes work. O işi bitirir. Kaçta bitiriyordu? At ten o'clock in the evening. Akşam saat onda. Var mı anlaşılmayan bir yer? Ahmet Bey, sorunuz falan yok mu? <laughs> Çok ilginç. Okey. Başka bir şeye geçelim arkadaşlar. Başka bir paragrafa geçelim. Evet. Bu paragrafımızda yine bir okuma yapacağız. Üç tane sorumuz olacak. Soruları Ahmet Bey tahtaya yansıtsın. Siz önceden görebileceksiniz çünkü.
Bir şey, bir şey daha sorayım hocam.
Tabii sorun.
Ee, bir tane paragraftan mı çıkacak?
Evet, bir tane pasaj çıkacak.
Yani bir pasaj okunacak.
Tabii tabii. Ben birkaç tane örnek yapıyorum ama tabii ki bir tane pasaj çıkacak.
Evet.
Tek bir pasaj, tek bir listening. Bu bölüm iki dakikadan oluşuyor arkadaşlar bu arada. Size bir işte başlayacak, ben anlatacak ilk önce. Şimdi diyecek not alabilirsiniz. Ben size bir reading pasajı okuyacağım. İki defa zaten okuyacak. Soruları cevaplayacaksınız. Hani iki dakika.
O iki dakika bizim şeyimiz değil mi? Cevap verme süremiz.
Hayır hayır, öyle bir süre yok.
Pasaj okumada dahil mi?
Toplam her hepsi dahil iki dakika.
Çok güzel.
Ya zaten sınav altı dakika diyoruz da.
Hocam arkadaşlar korkmayın o zaman ya. Yani ben bayağı ilk başta gözümde korkuttum ya.
Kamera arkasında bana diyor hocam sınav kolaymış ya diyor. Seni de alalım dedim sınava. <laughs> Evet.
Hocam onu yapmamız için İngiltere'den bir hatun bulmamız <laughs> lazım.
Canım Rukiye'ye ben bunu izleteceğim. Hepsini izlemiyorsa da Rukiye'ye linki, linki yollayacağım Rukiye'ye.
Zaten biz baştan sona bu eğitimleri izleyeceğiz. Ya yok, Rukiye yardımcı olsun diye.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Ayva yedik.
Evet. Evet arkadaşlar, üç sorumuz ekrana getiriyor Ahmet Bey. Birinci sorumuz What is Karen's job? Yani Karen'ın mesleği ne? Çok gelecek sorulardan bir tanesi demiştik. When does Karen finish work? Karen işini kaçta bitirir? Ne zaman bitirir? What do children do in English? Yani bunlar, anlıyor musunuz mesela bu soruları? What is Karen's job anlaşılmıştır. Karen'ın mesleği ne? What does, when does Karen finish work? Karen işini kaçta bitirir?
İşten kaçta çıkıyor veya bitiriyor?
Kaçta çıkıyor, işini kaçta bitirir? Diğeri de what do children, birinci do yardımcınız do. What do children tekrar do in English? Çocuklar İngilizce ne yaparlar? Bu üç soruyu anlamaya çalışacağız.
O ne demek hocam?
İngilizce olarak ne yapıyorlar? İngilizce olarak resim mi yapıyorlar? İngilizce olarak şarkı mı söylüyorlar? Çocuklar İngilizce ne yapıyorlar?
He, anladım. Anladım.
Okey, şimdi ben okuyorum pasajımızı yine. Yes, okay. I am Karen and I'm an English teacher. I teach English to young children. I love my job. I like going to school every morning. I usually finish work in the afternoon. When I am at home, I have to get ready for my next lesson. I like having fun in my class. The children sing and play games in English. I think they like me too. Şimdi bu bitirdik. Normal şartlarda yes, I'm reading ya da I'm going to read the passage for the second time. I'm going to read the passage again deyip tekrar okuyacak. Ee, bir daha okumamı ister misiniz?
Okuyabilirsiniz hocam.
Okay, I'm Karen and I'm a teacher. Uh, I teach English to young children. I love my job. I like going to school every morning. I usually finish work in the afternoon. When I am at home, I have to get ready for my next lesson. I like having fun in my class. The children sing and play games in English. I think they like me too. Evet.
Peki.
Sen bu soruları cevaplayabildin mi?
Cevapladım hocam. Bir şey ne zaman işi, işten çıktığı, bitirdiğiyle alakalı afternoon.
Evet.
İngilizce şarkı söylüyorlar.
Baştan alalım. Şimdi mesleği ne? What's Karen's job?
Öğretmendir.
Karen is an English teacher.
Ona hiç dikkat etmedim.
Ben öğretmenim dedi.
<laughs> İngilizce öğretmendir.
İngilizce öğretiyorum dedi daha.
Yok şey, ben orada şeye odaklandım. Soruyu sadece şeye E, ne zaman bitirdi ve çocuklar İngilizce ne yapıyor dedi ya.
Eh. <laughs> Arkadaşlar ekranda görebiliyorsunuz ya, özür, özür dilerim lafını kestim Ahmet Bey.
Ondan önceki
Görüyorsunuz ya, lütfen full cümle cevap verin. Karen is an English teacher, bir İngilizce öğretmeni. When does Karen finish work? Ne zaman bitiriyor? Karen finishes work in the afternoon. Öğleden sonra bitiriyor. What do children do in English? Children sing and play games in English. Şarkı söyleyip oyun oynuyorlar İngilizce. Cevaplamış olduk.
şimdi e, sınav sistemi bizim şu anda yaptığımız gibi değil mi?
Evet, bir şey soracaktın Ahmet Bey. Evet.
Önce bize soruları söyleyecek.
Söylemeyecek, ekranda göreceksiniz.
Ha, ekranda göreceğiz.
Ekranda göreceğiz. İki defa okuyacak. Birinciyi okuyacak.
Tamam.
Tekrar şu anda ikinciyi okuyorum diyecek.
Yani önce soruları...
Ondan sonra soruları ekranda hali hazırda zaten okurken de olacak. Ekranda hep o soruları göreceksiniz. Hali hazırda ekranda olan soruları diyecek ki size sormaya başlayacak. What is Karen's job diyecek. Siz cevap vereceksiniz. When does Karen finish work diyecek. Siz cevap vereceksiniz.
Anladım.
Soru cevap şeklinde ilerleyecek.
Tamam.
Tamam inşallah. <laughs> Evet, bir tane daha video yapalım. Ee, şey e, video diyorum. E, pasaj yapalım. Her pasajda olmazsa şey olsun. Nedir onun adı? E, her videoda üç tane pasaj olsun. Ne dersin Ahmet Bey?
Olabilir hocam. üç, dört siz bilirsiniz.
Okey. Dört de olabilir. Evet arkadaşlar, başka bir pasaj okuyorum. Bu biraz daha farklı bir pasaj. Ee, ilk önce sorularımız gelsin ekrana. Ee, çünkü ekranda görebileceksiniz. What season is it? Season sezon diye Türkçe'ye geçmişti.
Sezon.
What season is it?
Mevsim diye de geçiyor değil mi?
Hangi mevsim, ne mevsimi? What do people wear in this season? What do people wear? Giymek in this season.
İnsanlar hangi...
Ne giyer?
Ha, o şeyde ne giyer o sezonda ya da mevsimde?
Ne giyerler? Bu mevsimde ne giyerler? What do people eat in this season? Bu mevsimde ne yer insanlar? Okay, başlıyorum. Now I am reading the passage. Hello, I am a season. I'm usually snowy and cold. There is both snow and rain. Sometimes there are storms in my season. You can make snowmen in this season. People wear gloves, boots, and coats. You can get, you can eat mandarin and orange. Many people get ill easily. You must be very careful. Okay, now I'm going to read the passage for the second time. Hello, I am a season. I am usually snowy and cold. There is both snow and rain. Sometimes there are storms in my season. You can make snowmen in my season. People wear gloves, boots, and coats. You can eat mandarin and orange.
Many people get ill easily. You must be very careful. Evet. Arkadaşlar, burada bilmediğiniz kelimeler olabilir. Lütfen bu kelimeleri, pasajları yayınlayacak Ahmet Bey sonrasında. Eğer pasajın sonunda yayınlayın. Hani başta kendileri de yapmaya çalışsınlar. Bilmediğiniz kelimeleri lütfen not alın. Ee, bir de bu A birde kullanılan kelimelerle ilgili bir video yapalım. Bu kelimelerin tamamını bir verelim, olur mu?
Tabii hocam.
Ee, yani sınava gitmeden önce sadece sınavcılar değil, A bir hazırlanan, A bir okuyan herkesin bilmesi gereken kelimeler arkadaşlar. Uluslararası platformda, yani Avrupa Dil Portfolyosu'na göre bir fikriniz olur. Evet, birinci sorumuz what season is it dedi. Hangi mevsim bu Ahmet Bey? Tahmin ettiniz mi?
Kış hocam.
It's winter.
Evet.
In English please. The season, yakaladım, yazışıyor, yetiştiriyor, cevap yetiştiriyor.
Hocam size şey yazıyordum. A bir kurundaki öğrencilerimiz için kelimelerle alakalı video çekeceğiz.
Kelimeler. Okay. The season is ya da it is winter.
You're welcome.
Mevsim kış. Mevsim bahar olunca, öyle bir şarkı mı vardı?
Evet.
Evet. What do people wear in this season? Wear giymekti. İnsanlar ne giyer? People wear, giyerler, gloves. Gloves eldiven demekti arkadaşlar.
Eldiven.
Boots dedi, botlar, and coats, kaban. People wear gloves, boots and coats diyecektik. Gloves'u bilmeyenler çok oluyor. Ben kendi öğrencilerimde de karşılaşıyorum. What do people eat in this season? İnsanlar bu mevsimde ne yer? People eat mandarin and orange in this season. Bu mevsimde mandalina ve portakal yerler demiş olduk. Bir tane daha yapalım o zaman.
Hocam orada bir, bir ara şey dedi, in my season dedi.
Ha.
Zaten kendisi sezon. Yani şey, niye öyle bir şey diyor?
Hı hı. In this season demiş olabilir. Ben de öyle okumuş olabilirim.
Hmm.
In my season demiş, yok. Benim mevsimimde. Yani bu mevsimde demek istiyor.
He,
Problem değil ya o.
anladım.
Sen
Ben ilk başta ilk okumanızda o yüzden sanki Suzan Suzan diye bir bayan bir şeyden bahsediyor sandım mevsimlerden.
Okey. Şimdi başka bir pasaja geçelim o zaman. Tamam mı? Bu pasajımız da kaçıncı pasajmış? Sorularımız gelsin ilk önce. How old is Ali? Ali kaç yaşında? Uh, what is Ali's sister like? Ben buradan da düzeltme yapıyorum. What is Ali's sister like? Ne gibi, nasıl birisi? When do Ali and his sister go out? Ali ve kız kardeşi ne zaman dışarı çıkarlar demiş oldum. Okey, soruları gördünüz. Soruları ona göre e, cevaplayacağız. Ben başlıyorum okumaya. Okay, now I am reading the passage. My name is Ali and I am twenty-seven years old. My mother is Ayşe and my father is Kerim.
My parents live in Turkey and I don't see them a lot. I have also got a younger sister, Zeynep. She is eighteen years old. She wants to be a teacher. She is really nice and sweet. Now she is staying with me in Holland. I like having her I like having her here with me. We have lots of fun. We go out every Sunday. Okay? Now I am reading the passage for the second time. Hello, my name is Ali and I am twenty-seven years old. My mother is Ayşe and my father is Kerim. My parents live in Turkey and I don't see them a lot. I have also a younger sister, Zeynep. She is eighteen and she wants to be a teacher. She is really nice and sweet. Now she is staying with me in Holland. I like having her here with me. We have lots of fun. We go out every Sunday. Ahmet Bey, inşallah uyuman <laughs> öyle bir şeydesin ki.
Yok, yok hocam, şeyi soruları hatırlamaya çalışıyorum. Pasajlara dinleyebilmişim.
Pasajı anladın mı peki?
Yani kısmen.
Anlamadığın yer oldu mu kısmen derken?
Yok şey cümle olarak anladım da çok uzun olduğu için hepsini aklımda tutma şansım yoktu.
Okey, e, sorulara bakalım hemen. Sorumuz how old is Ali? Ali kaç yaşında?
yirmi sekiz miydi?
twenty-seven.
seven.
Evet, Ali is twenty-seven years old. Seven'dı değil mi? Ben de okudum ama. Yes, twenty-seven years old. Ali is ya da he is twenty-seven years old. What is Ali's sister like? Kız kardeşi ne gibi, nasıl birisi demek istiyor? Nasıl birisi? Hani burada talkative olabilir, konuşkan, friendly olabilir. Burada ne dedi pasajda? Dedi ki kız kardeşinden bahsederken işte kız kardeşim var. I have also a younger sister. Benden küçük bir kız kardeşim var. Zeynep, she is eighteen. She wants to be a teacher. Bir öğretmen olmak istiyor. She is really nice and sweet. Tatlı ve hoş. Sweet. Nice and sweet diyeceğiz. Tamam. Ondan sonra devam ediyoruz. Dedik ki when do Ali and his sister go out? Ne zaman dışarı çıkıyorlardı? Ali and his sister go out on Sundays dedi. En son cümlede we go out every Sunday. Yani o zaman ne diyebiliriz?
Her pazar.
Ali and his sister go out every Sunday ya da on Sundays de diyebilirsiniz arkadaşlar.
Sunday.
Evet, dört tane pasaj yaptık. Ee, bu pasajlarla okuma bölümleriyle ilgili size örnek olsun diye birkaç video daha çekeceğiz arkadaşlar. Hani siz de bu arada çalışmış olun, kulağınız alışsın diye. Tabii ki sadece buradan değil, listening ile ilgili bir sürü British Council'ın falan sitelerinden yararlanabilirsiniz. Bol bol temel seviyede listening yapın ki kulağınız alışsın.
Ee, hani o kadar hızlı olmayabilir. Çok tane tane okuyacak gerçekten. Çok yavaş olacak. Ama kendinizi alıştırmak. Kulak bir mıknatıs gibidir arkadaşlar. İşte bir kelime, üç kelime, beş kelime, aa üç cümle anladım, yedi cümle anladım, aa hepsini anladım, yüzde altmış anladım, yüzde seksen anladım diye diye hepsini anlamaya doğru kademe kademe gidiyorsunuz. O yüzden ne kadar çok listening yaparsanız o kadar sizin için faydalı olacak demek. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Benim Ahmet Bey yaklaşık üç saattir buradayım. Kendisi bir türlü hazırlanamadığı için e, derse yetişmem gerekiyor arkadaşlar. Çok özür dileyerek. Zaten her bir videoya da dört tane, üç ya da dört tane pasaj koyalım demiştik.
Evet.
dördü de koyduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bu konsept çok iyi oldu ya.
Bu mu?
Gerçekten aynen.
<laughs> Ya.